Selamlar dostlar. Bir at aldım, size onu gösterecektim. <laughs> Atla at yüz elli dolardı. Ee, yarış atıydı. Ahıra gelmişti Valentine'deki. Abi onu aldıktan sonra at bir düştü, öldü. Ee, şelaleden düştü. Düşünce de <laughs> e, bir türlü erişemedim ata, atı diriltmek için. E, gir çık yaptım kaydolmamıştır diye. Maalesef atı kaybettik. <laughs> Sonra tekrar girdim oyuna. Ee, bir ödül avcılığı vardı. Onu yapayım dedim. yüz elli dolar verdikten sonra üstünde on bir dolar falan kaldı. Gidip şu e, ödül avını alayım dedim. Burada bir kadın varmış. Onun için işte geldik buraya şu anda. Onu canlı bulmamız isteniyor bizden. Onu arayacağız burada. Kadın da şurada bu arada. Valentin şurada. Ödül afişi diye bir afiş gelmişti şurada Şerif'in yerine. Gidip onu aldım. Buraya getirdi bizi. Şurada şelalenin burada. Eğerim de burada kalmış. Şurada bir tane pisi beni durdurdu. Bir şey yardım istedi benden. Sağıma döndüm. At böyle buraya doğru geldi. Hop düştü, durduramadım atı. yüz elli dolar paramız gitti dostlar. Neyse. Bu yirmi beş dolar verecek şimdi bu görev. Onu bir yapalım. Neredesin? Nerede olabilir bu ya? Şurada bir çıkalım.
Yeah. You're all right, boy.
Sakin ol, sakin ol. Biri ateş ettiği zaman at hemen böyle diyor. Ateş ediyordu burada.
Yeah, good boy.
Orada bir çatışma mı var? Ne var ya böyle ateş ediyorlar?
Yeah, okay, boy.
Nerede acaba?
There, boy.
Böyle bir, bir şey arayın dediklerinde siz direkt gezdiğiniz zaman şeyler çıkıyor. Bir anda böyle bulduğunuzda.
All right, boy. Yeah.
Hmm, bu muhtemelen şu derenin o taraflarda. Şuradan bir aşağı inelim abi.
Easy.
Sakin ol. İn orada bir yerde.
Whoa, now. Yep. Good boy.
Ben aşağı ineceğim. Böyle inelim. Dere kenarında. Aha, orada birini gördüm. Aynen orada.
I seen a newspaper.
Burada Kadın diyordu ama.
Well, I'm nothing of the kind.
That means you kill your sweetheart.
Where do they get That's nonsense. You're my sweetheart. Now come over here. Come here. Willie weren't my sweetheart. That there's a bounty hunter.
Bu nasıl bir düşüştü o ya?
Get him.
Eliane, I, I'm sorry, I, I, I'm gonna make you go with the feller.
What kind of man are you? Puny, backstabbing little...
Bu. Bu.
Still think you're tough?
Bağlayalım bunu. Bağla. Saldırdı bize ya. Gerçekten herkesi böyle şey yapıyormuş.
You are a piece of work. Now, come here.
Çağıralım buraya. At gelmiyordur.
Rot in hell. Rot with the rest of them.
Önce bir bakalım buralarda ne var? Elma var. İşken, konserve somon. Ver baba. Severiz. Ver. Yok, alma bunu. Ama onu yağmalayalım. Bunda da ne var? Gelmişken boş geçmeyelim. Bu da Onur düşünmez herhalde. O öldürdü. Ben öldürmedim yani. Oh güzel, paramız kalmamıştı zaten. Altın alyans alamıyoruz. Burada bir şey var mı? Yok. Ha, orada, şurada bir yantim mi var? Ne bu ya? Öğütülmüş kahve. Dur dur dur. Al onu. Şunu al. Tamam. Başka bir şey var mı? Seni de alacağım. Hı, seni de alayım. Konserve et. Ver. Oh, severim. Başka bir şey yoktu değil mi buralarda? İyice bakalım. Evet tamam. Ve bazen saklı maklı bir şeyler olabilir. Oo, burada bir at var. Çok güzel. Vallahi bu atı alırım. İncele. Oo. Seni bir okşayalım. Sen nesin bakalım önce bilgi. Abi bu benim attan daha iyi. Okşayalım şunu.
Now, just a scratch.
Come here.
Dur dur, seni alacağım zaten oradan.
Come on.
At bulduk, at.
Good girl.
Burada bir şeyler verelim. Ye bakalım.
There's a girl.
Ye bakalım. Hoppa. Heh. Geldik gel. Şimdi bak senin sahibini, tamam mı? Okşayalım seni. Heh.
Good girl.
Haydi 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 haydi.
That's a good girl.
Atı biraz sevince belki bizim olur. Neyse şunu götürelim. Ben bilmiyorum ama al bunu.
Don't you manhandle me.
Sus lan. Önümde zaten adamı öldürdün. Geri götüreceğiz seni. Buraya bırakma. <laughs>
Here we go.
Yanına. Ama bu at benim olmadığı için yerleştirmeyebilir bunu. Bakalım belki de yerleştirir. Evet, yerleştirdi çok.
This could get bumpy.
Morgan bunu götürelim hadi.
Settle in. You got a ride ahead of you.
De bizi takip etsin.
Oh, dear. What came over me? Did I, did I?
Bu neydi ya, biri ateş etti sanki.
Be quiet with that.
Ben ateş ettim bu arada. Böyle ödül avcısı taşıyoruz diye gelip bizden çalmasınlar bunu. Olabilir ha. At arkamızdan gelsin.
I need help, okay? I have an illness.
Ya vallahi seni.
This the help you're looking for?
Vallahi hiç bununla bak şeyim yok.
You done good, girl.
Gelene kadar atı böyle sevelim. G tuşuna basıp basıp.
You're such a strong man. So tough and burly.
Bu böyle düşürüyor herkese, hiç konuşturmayacağım bunu.
I ain't falling for it.
Kadın böyle erkekleri düşürüyor düşürüyor sonra öldürüyor.
There, girl.
I hate you, you sad sack of shit.
Hey there, mister.
I wish I'd cut your belly open.
That's more like it. Hush. You're good. Yeah, there you go. You all right? You're all right.
Atımız gitti. Bu at biraz iyi bir at. Benim o aldığım yüz elli dolarlık at kadar değildi ama. Lan.
Ah, you okay? Yeah, you're doing good. Hey, partner. There. You're good. Yeah, there you go. You're all right. Every time.
Ben onu kapatmak için daha iyi.
Ah, you okay?
Ahıra gideceğiz abi, ahıra.
There. Yeah, you're doing good.
God damn.
Hi there, mister.
Hah güzel. Atla olan bağımız arttı.
There, girl.
Bu atı şimdi ahıra götüreceğim. Bunu bıraktıktan sonra tabii ki. Geldik Valentine'e, hadi.
Yeah, you're all right, girl.
Unbelievable. Ain't worth the trouble.
Eğer bizim eğerimiz değil tabii. Ahıra gidip eğerimizi takacağız buna. Tabii eğeri çıkartacağım bundan.
Good to see you back. Oh, God.
We're coming up on the jailhouse. Anything else you want to try on me?
Just get me there. You're no fun at all.
I'm afraid I ain't.
<laughs> Ain't much of a criminal if you get caught, huh?
Atı bağla ha. Bağla atı hadi. Kaldıralım bunu. Milleti öldürdüğün yeter. Erkek düşmanı. <laughs>
You order a lady killer here, Sheriff?
<laughs> That we did. Put her in the cell, won't you?
I, I protest my innocence. I protest my innocence.
She might be a little shaken up. She lost another feller out by the falls.
Poor dear.
Men just got a habit of dying around you, don't they, Missus Swan?
I hope you'll be comfortable, miss.
She'll be fine. Now come get your money off the desk here.
Geldik Şerif'in masasına. Tamam geldik. Paramızı ver. Hadi paramı ver. Para kalmadı zaten. Sonra o atı götürelim.
The Black Widow herself. This town's so starved of women, I'm sure she could find herself a husband yet.
Now, that's cowboys for you.
Şerif seninle konuşacak halim yok. Aa, bizim at da buraya gelmiş.
Indeed.
Gel bakalım gel. Ahıra bununla bir gidelim. Abi çok kötü oldu ya. Umarım bu at bari para eder. Ya da güçlü bir atsa diğerlerini satıp bu tek kalsın. Bununla devam edelim yani yolumuza. Morgan. Bura bakalım abi. Gezinti. Morgan.
Welcome to you and your horse. Sorry, but the whole livery's full.
Yok o bizim geldiğimiz at gitti bu sefer ya.
Sorry, but without the papers, I can't pay you full price.
Buna şeyi satalım.
All right.
Tamam.
You need a break from that horse, they're always welcome back.
Neyle çıktık buradan? Aa, hala bununla çıktık. Tamam bir saniye. Bizim at da burada. Bu bizim olmadığı için e, bunun e, şeyini çıkartamıyoruz bu Morgan'ın. Hmm. Senin geçici atın diyor. Şeyini çıkarmamız lazım bunun. Neyse tamam, bunu bir götüreceğim kampa.
Let's go, girl.
Kampta bir bakalım şey olacak mı? Belki kampta e, ahıra takarsak orada Kampımız nerede? Şurada. Hop. Evet dostlar, bir R D R iki bölümünün daha sonuna geldik. Ee, atımızı kaybettik. Maalesef o çok kötü oldu. yüz elli dolara at almıştım bunu. <laughs> Heyecanla size gösterecektim ama maalesef olmadı. Ee, bir kadın varmış, sevgililerini öldürüyormuş sürekli. Onu yakaladık. Bir yirmi beş dolar kazandık oradan. otuz kırk dolara yakın paramız oldu. Şimdilik iyiyiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma yorum yapıp beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın efendim. Saygılar.